Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi sübhaneh ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ve bihi nesta'in. yirmi ikinci pencere. Elem nec'alil arda mihada vel cibale evtada ve halaknakum ezvaca. Fanzur ila âthâri rahmetillahi keyfe yuhyil arda ba'de mevtiha. Biz yeri bir döşek yapmadık mı? Dağları da yeryüzünü tutan birer destek yapmadık mı? Hem sizi çift çift yarattık. Nebe Suresi altı sekiz. İşte bak Allah'ın rahmetinin eserlerine. Ölmüş toprağa nasıl hayat veriyor, nasıl canlandırıyor, diriltiyor. Rum Suresi ellinci ayet. Küre-i arz, yer küre, dünyamız bir kafadır. Yüz bin ağzı vardır. Her bir ağzında yüz bin lisanı, yüz bin dili vardır. Her lisanında, her dilinde yüz bin bürhanı, yüz bin delili var ki, her biri çok cihetle, çok yönlerden vacibül vücud, varlığı zorunlu olan vahide ehad, bir ve tek olan, her şeye kadir, her şeye gücü yeten, her şeye alim, her şeyi bilen bir Zat-ı Zülcelal'in vücubu vücuduna, sonsuz büyüklük ve yücelik sahibi bir zatın varlığının zorunluluğuna, zorunlu varlığına ve vahdetine ve birliğine ve evsaf-ı kutsiyesine ve mukaddes vasıflarına, kutsal sıfatlarına ve esma-i hüsnasına ve kutsal güzel isimlerine şehadet ederler, şahitlik ederler. Evet, arzın, yerin, dünyanın evveli hılkatine, ilk yaratılışına, yaratılışının başlangıcına bakıyoruz ki, mayi, sıvı, su haline gelen bir madde-i seyyaleden, akışkan bir maddeden taş ve taştan toprak halk edilmiş, yaratılmış. Mayi, yani sıvı veya su halinde kalsaydı, kabili sükna olmazdı. Oturulabilecek, yaşanılabilecek bir yer olmazdı.
O mayi, o su, o sıvı taş olduktan sonra demir gibi sert olsaydı kabili istifade olmazdı. Faydalanması, yararlanması mümkün olmazdı. Elbette buna bu vaziyeti, bu hali, bu durumu veren, yerin sekenelerinin hacetlerini gören, yeryüzünde yaşayanların ihtiyaçlarını gören bir sani hakimin hikmetidir. Sonsuz hikmet sahibi bir sanatkarın, ustanın, yaratıcının yaratılışta gözettiği sayısız gaye ve faydaların eseridir. Yaptığı şeylerde sayısız gaye ve faydalar gözetmesinin sonucudur. Sonra tabakayı turabiye, sonra toprak tabakası dağlar direği üzerine atılmış, ta içindeki dahili inkılaplardan gelen zelzeleler, yer altında meydana gelen büyük değişim ve dönüşümlerden meydana gelen depremler, dağlarla teneffüs edip, nefes alıp zemini, yeri, yeryüzünü hareketinden ve vazifesinden ve görevinden şaşırtmasın. Hem denizin istilasından, denizin yayılmasından, işgalinden, ele geçirmesinden toprağı kurtarsın. Hem zihayatların, hayat sahibi varlıkların, canlıların levazımat-ı hayatiyesine, hayatları, yaşamaları için gerekli olan şeylere birer hazine olsun, birer depo olsun. Hem havayı tarasın, gazat-ı muzırradan tasfiye etsin, zararlı gazlardan havayı temizlesin, ta teneffüse kabil olsun, ta nefes almaya, soluklanmaya uygun olsun. Hem suları biriktirip iddihar etsin, bir yere toplasın. Hem zihayata, hayat sahibi canlı varlıklara lazım olan sair madenlere, diğer madenlere menşe, kaynak ve medar ve sebep olsun. İşte bu vaziyet, bu durum bir kadir-i mutlak ve bir hakim-i rahimin vücubu vücuduna, sonsuz sınırsız bir güç sahibinin ve sonsuz merhamet ve şefkat sahibi, yaptığı her şeyi sayısız gaye ve faydalarla, hikmetlerle yapanın varlığının zorunluluğuna, zorunlu varlığına ve vahdetine ve birliğine gayet kat'i, son derece kesin ve kuvvetli şehadet eder, şahitlik eder. Ey coğrafyacı efendi, bunu ne ile izah edebilirsin? Bunu ne ile açıklayabilirsin? Hangi tesadüf, hangi rastlantı şu acayip masnuat ile dolu, şu şaşırtıcı, ilginç, hayret ve hayranlık uyandırıcı sanatlı yaratılmış varlıklarla, sanat eserleriyle dolu Sefine-i Rabbaniye'yi, Rabbin Yüce Allah'ın gemisini, bu dünyayı bir meşher-i acayip yaparak, ilginç, ilgi çekici, şaşırtıcı ve hayret verici şeylerin bir sergisi yaparak yirmi dört bin sene bir mesafede, yirmi dört bin senelik bir uzaklıkta, bir senede süratle çevirip, hızlı bir şekilde yirmi dört bin senelik bir uzaklığı bir senede çevirip, onun yüzünde dizilmiş, yeryüzünde dizilmiş eşyadan, şeylerden hiçbir şey düşürmesin. Hem zeminin yüzündeki, yeryüzündeki acayip, şaşırtıcı, ilginç, hayranlık uyandırıcı sanatlara bak. Anasırlar, elementler, maddeler ne derece hikmetle, sayısız gaye ve faydalarla tavzif edilmişler, görevlendirilmişler. Bir Kadir-i Hakîm'in emriyle, sonsuz hikmet sahibi, her şeye gücü yeten birinin emriyle zemin yüzündeki, yeryüzündeki Rahman misafirlerine, sonsuz merhamet sahibi Yüce Allah'ın misafirlerine nasıl güzel bakıyorlar, hizmetlerine koşuyorlar. Hem acayip, şaşırtıcı, hayret verici ve garip, ilginç, eşi benzeri olmayan sanatlar içinde rengarenk, acayip hikmetli zemin yüzünün simasındaki şaşırtıcı, sayısız gaye ve faydalarla dolu yeryüzünün yüzündeki bu nakışlı, bu süslemeli çizgilere bak. Nasıl sekenelerine, sakinlerine, yaşayanlarına enhar, nehirler ve çayları, deniz ve ırmakları, dağ ve tepeleri ayrı ayrı mahluklarına ve ibadına layık, ayrı ayrı yaratıklarına, varlıklarına ve kullarına uygun birer mesken, birer yaşama yeri ve vesait-i nakliye ve nakil vasıtası ulaşım aracı yapmış. Sonra yüz binler ecnası nebatat ve envai hayvanatı ile, sonra yüz binlerce bitki türleri ve hayvan çeşitleriyle kemali hikmet ve intizamla tam bir hikmet, sayısız gaye ve faydalar ve düzenle doldurup hayat vererek şenlendirmek, vakit be vakit, her vakit, her zaman muntazaman, çok düzenli bir şekilde mevtle terhis ederek, ölümle görevine son vererek boşaltıp yine muntazaman, yine çok düzenli bir şekilde Bâsü ba'del mevt suretinde ölümden sonra diriliş şeklinde doldurmak, bir Kadir-i Zülcelal'in, sonsuz büyüklük ve yücelik sahibi, her şeye gücü yeten birinin ve bir Hakim-i Zülkemal'in ve sonsuz üstünlük ve mükemmellik sahibi, her şeyi hikmetle yapanın, yaptığı her şeyde sayısız gaye ve faydalar yaratanın vücubu vücuduna, varlığının zorunluluğuna, zorunlu varlığına ve vahdetine ve birliğine yüz binler lisanlarla, dillerle şehadet ederler, şahitlik ederler. Elhasıl, sözün özü, yüzü acayip sanata bir meşher, şaşırtıcı sanat eserlerine, ilginç, hayret verici, hayranlık uyandırıcı sanat eserlerine birer sergi yeri ve garaib-i mahlukata ve ilginç, tuhaf, eşsiz yaratıklara bir mahşer, bir toplanma yeri ve kafile-i mevcudata ve varlık kafilelerine, kervanlarına bir memer, bir uğrak yeri, bir geçiş yeri, bir köprü ve sufufu ibadına ve kullarının saflarına, sıra sıra kullarına bir mescit, bir cami ve makar ve ve kalma yeri, konak olan zemin, yeryüzü, bütün kainatın kalbi hükmünde olduğundan, bütün kainatın kalbi gibi olduğundan, kainat kadar nuru vahdaniyeti, Allah'ın birliğinin kainat kadar nurlarını gösterir. İşte ey coğrafyacı efendi, bu zemin kafası, bu yeryüzü kafası yüz bin ağız, her birinde yüz bin lisan, yüz bin dille Allah'ı tanıttırsa ve sen onu tanımazsan, başını tabiat bataklığına soksan, dereceyi kabahatini, kabahatinin kusurunun derecesini düşün. Ne derece dehşetli bir cezaya seni müstahak eder. Ne kadar dehşetli bir cezayı hak edersin, bil, ayıl, kendine gel ve başını bataklıktan çıkar. Âmentü billâhillezî biyedihi melekûtü külli şey. İman ettim o Allah'a ki her şeyin hakimiyeti onun elindedir de. Mü'minun suresi seksen sekiz, Yasin suresi seksen üçüncü ayetler.